Evet.
Ben kısa evlere gireyim baba, hemen loot yapalım. Yanaşayım onlara da ufaktan.
Görüşüm yok. Allah Allah. Bir adam gibi A R silah yok mu ya? Tövbe.
Senin sol tarafın üstten bir yerden vurdu beni.
Diyorum.
Biri geliyor. Tam altında. Ey be gel. Pusmuş bekliyorlar değil mi götte?
Ha, adam seni izliyormuş demek ki.
İki saatti bana bakıyorlar o zaman. Tam Mini on dördü alırken beni vurdu kafadan.
Allah'lara bak ya.
Çakallar.
Bak.
Nerede lan onların düştü şeyleri?
Aha orada.
Oo.
Ya burada susturucu var. K N T S N T için. Aa, mavi çiçeği telsizi varmış lan. Alayım onu. Alamıyorum. Niye alamıyorum? Buraya al. Heh, aldım. Oha, işaret fişeği var.
He.
Anana. <laughs>
Aldın mı ondan?
Aldım.
Bakayım benim silah sekeyim, onu deneyeceğim.
Bizim bir şekilde alana girip o fişeği atmamız lazım kanka. Ne diyorsun? Aha, burada adam var.
Nerede?
Tepede işaretinde. Koşuyor sola doğru. Yok, koşmadı, durdu. Bir tane deneme yapacağım. Ah be, body'deydi ya. Ay, kıl payı kaçtı ya la. Aha. <laughs> Gel arabaya gel gel.
Lan yürüyerek gitmek mi?
Riskli biraz yürümek ama neyse. Hadi yürüyelim bari. Ha. Önümüzde araba var. Gitti. Gidiyor hala.
Z'ledi.
Gidiyor gidiyor.
Z'ledi, Z'ledi.
Tamam, burada.
Durdu. Aynen.
Drop'un olduğu yere doğru gitmemiz lazım.
Niye?
Oğlum alan orada. Drop araba iniyor. Alan dışından birileri geliyor arabayla. Haberin olsun. Solumdan. Şu taraftan. Şu taraftan. Bu arkamızdaki çatışanlar da gelecekler. Bize mecburen. Ama önümüze dikkat edeceğiz. Araba zehirledi buranın arkasına.
Aynen.
Arkadaşını kaldırmaya gelmiş. Bekle. Dur.
Burada adamlar la. Beyazlı var ha burada.
Biliyorum.
Aa karşıya geçmiş. Ağacın arkasındalar iki kişi. Kayanın arkasındalar. Hiç ses vermeden nasıl geçeceğiz oraya? Sağlı geçmemiz lazım.
Demedim. Aşağısı da var ama. Nak. Beyazlı nak. Ha burada. Molly falan bomban varsa at.
La vursana. Öbürünün de canı çok az. Düştü. Gel. Resulallah beni kulübeye sokman lazım.
Bekle.
Kaldır kaldır ha burada kaldır.
Bomba gelmesin. Geldi bile bomba.
Arka arka arka. Kitleyim.
Yeleğim kırıldı ya. Oğlum çok kötü. Çok kötüyüz. Yeleğim kırıldı. Yelek lazım bana. Smoke atabiliyor musun? Var mı smoke?
Vallahi bir tane var. Nereye atayım?
Şu lootların olduğu yere. Ha buraya. Ağacın dibine. Şu ağacın dibi şu. Şu ağacın dibine.
Başka da yok.
Oradan alırız ya. Ee, bunlar da yok mu zaten? Smoke tabancası var. Fişeği atayım lan.
Aa bende de var lan fişek şey. Yok ki be.
Ne? Smoke tabancası mı fişek mi?
Smoke tabancası varmış bende amına koyayım.
Tamam gel, burada şeyler var. Al onları at.
Gel gel şimdi alan geliyor abi. kırk saniye kaldı.
Tamam. ikiye iki kaldık büyük ihtimalle.
Aynen onlar sağ tarafta. Biz hemen solda gidelim. Şu alanın içine girek. Mecbur sağlı gelecekler.
Kulübenin orası alanda mı lan? Ah be, akıl payı. Önündeki kaya alanda ama. Dikkat et be ya.
La önümüzde ya. İkisi de orada. Sol aşağı bak. Gördün abi bir de orada.
Gördüm.